İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün Çocuk Edebiyatı dersi Dikkat Final sınavında çıkabilir. E, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Ve kanalımıza destekte bulunabilmek için de beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Ee, aşağıdakilerden hangisi sınıf veya grup çalışmalarında okunacak ve ortak olarak tartışılacak metinlere ilişkin dikkat edilmesi gereken hususlardan biridir? Aşağıda gördüğümüz dört tane maddenin hepsini e, içermektedir. Ortak evrensel değerleri paylaşan metinler olmalı, ortak tartışılacak bir konu olmalı, birey ve toplumun temel sorunlarına değinmeli, ortak evrensel sorunları paylaşan metinler olmalı. E, bu soruda e, böyle bir şık gelirse eğer e, hepsini işaretlersiniz. Çocuğun kitap seçme özgürlüğü ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Yaşamı deneme hakkı sunar. Bebeklerden hangisi okuma eyleminin bir parçasıdır? İletişim halinde olabilmek. Bebeklerden hangisi okuma eyleminin bir parçasıdır? İletişim halinde olabilmek. Aşağıdakilerden hangisi gerçeküstü olabilecek roman türlerinden biridir? Fantastik. Cumhuriyet öncesi dönemde yazılan ve kahramanı özellikle kız olan kitaplar arasında yer alan Çalı Kuşu romanının yazarı Reşat Nuri Güntekin'dir. Aşağıdakilerden hangisi yolculuk özgürlüğünü ele alan eserlere örnektir? seksen Günde Devri Alem, Robinson Crusoe, Odysseus, e, Define Hikayesi. Bunların hepsi olabilir. E, bu tür sorularda, yani bu, bu soru karşınıza çıkarsa hepsi şıkkını işaretlersiniz. Aynı şekilde burada da geçerli. Neymiş bu? Çocuğa kitap seçerken hangi unsurları dikkate almamız gerekir? Bu sorunun cevabı hepsidir. E, hangileriymiş? Çocuğun yaşını, çocuğun kaygılarını ve korkularını, çocuğun duygu dünyasını, çocuğun kültürel art alanını ve birikimini.
Devam ediyoruz. Çocuklar ne tür kitaplar okumalıdır? E, hepsini okumalıdır. Bunlar nelermiş? Çocuklar onları özgürleştirecek kitapları okumalıdır. Çocuklar onları hayata dokunduracak kitapları okumalıdır. Çocuklar eğlenceli kitaplarda okumalıdır. Çocuklar onları eğitecek kitapları okumalıdır. Ee, yazar öğretmen değildir. Ç Ç E kısaltması ne anlama gelmektedir? Çeviri, çocuk edebiyatı. bir iki yaş çocuklara yönelik kitaplar aşağıdaki maddelerin hangisinden yapılmalıdır? Yapılabilir. Ahşap. Türk Dili Kurumu çocuk kavramını tanımlarken aşağıdaki kavramlardan hangisine yer vermez? Karizmatik. Modern anlamda çocuk edebiyatı Batı'da hangi dönemde başlamıştır? on sekizinci yüzyıl. Çocuk kitapla en erken bir iki yaşta bir araya gelir. <clears throat> Jules Verne çocuk edebiyatına hangi türdeki romanlarıyla katkı sağlamıştır? Bilim kurgu romanlar. Kendini, toplumu keşfetmek için özellikle on dört yaş üstündeki ergenlerde hangi türlerin ağırlıklı olarak tercih edildiği gözlemlenmiştir? Popüler sosyoloji ve psikoloji metinleri. Okul öncesi dönemi kitapları aşağıdaki özelliklerden hangisine barındırmalıdır? Hepsini barındırmalıdır. Bunlar nelermiş? Yırtılmayan ve kopmayan kitaplar olmalıdır. Çocuğun görsel ve fiziksel bağ kurabileceği kitaplar olmalıdır. Tam bir kitaptan çok kitabımsı özellikler taşımalıdır. Isırıldığında çocuğa zarar verici kimyasaller içermemelidir. Helmut Merzler'e göre gençlik edebiyatı kaç aşamadan oluşmaktadır? üç aşamadan oluşmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi okuma eyleminin bir parçasıdır? Hepsidir. Bunlar metni başından itibaren izleyebilmek, metinle tartışabilmek, iletişim halinde olabilmek, metinle ilgili sorular oluşturabilmek. Aşağıdakilerden hangisi Erich Kästner tarafından kaleme alınarak dönemi açısından önemli ve öncelikli kılan çocuk, e, çocuk gerçekliğini ele alan ilk romanlardan biridir? Emil ve Dedektifler. E, polisiye romanlarına ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Salt şiddete odaklanmalı.
Masallar aşağıdaki yer alan hangi öğretiyi içerir? E, aşağıdaki hepsini içerir. Bunlar korkularını kendi kendine yok etmeyi öğretir. Gerçek dünyanın insanın sandığı kadar korkutucu olmadığını düşündürür. Yeterince iyi olduğunda herkesin ona yardım edeceğini öğretir. Kahramanlarla özdeşleşerek insanın tüm sorunları çözebilmesini sağlar. Aşağıdakilerden hangisi çocuk edebiyatında çizerin özelliklerinden biridir? Kitabı görsel anlamda metinleştirir. Gençlik edebiyatı metinlerine ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Yoğun ve buyurgan bir didaktizm içermelidir. Ergenler aşağıdaki bulunan hangi ortamda ve durumda okurlar? Hepsinde, yani evin dışında, boş buldukları anlarda, aile veya sınıf arkadaşlarıyla gidilen ortamlarda, sıkıcı gelen ortamlarda. Okuma eylemi çocuğa aşağıdakilerden hangisini sağlamaktadır? Aşağıdaki hepsini sağlamakta. Bunlar okuma sürecinden sonra çocuğun dilselleştirme sürecine katkı sağlar. Yetişkin ve çocuk arasındaki iletişimi artırır. Hayatı dokunmasını sağlar. Çocuk sorunlarına dönük yanıtlar bulur. Gençlik edebiyatı metinlerinin seçiminde vazgeçilmez en temel ölçüt, eleştirel okumaya açık metinlerle karşılaşmak ve karşılaştırmak olmalıdır. Ergeni tanımlarken aşağıdaki söylemlerden hangisine tanımda yer veririz? Aşağıdaki hepsine, yani birey, çocukluktan kurtuluş süreci, bir yolculuğu temsil eden ergenlik dönemine geçiş. Ataerkil sisteminin sürdürülmesinin en temel aracı masaldır. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ergenin metin türü seçiminde önemli rol oynamaktadır? Hepsi oynamakta. Bunlar popüler kitapları okuma eğilimi, bir gruba dahil olma isteği, bağımsızlık göstergesi olarak kendi seçimi, çevresel faktör. Aşağıdakilerden hangisi ergen edebiyatı metinleriyle ilgili doğru bir yargı değildir? Kişi metinleri birkaç kişiyle birlikte okuyabilir. yirmi yedi yaş aralığında bulunan bir insan tanımı aşağıdakilerden hangisine denk gelmektedir? Genç. Aşağıdakilerden hangisi çocuk edebiyatı yazarının sahip olması gereken özelliklerden biri değildir? Yazar kendi gerçeğini ön planda tutmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi gençlik edebiyatı türleri arasında yer almaz? Akademik metinler. Aşağıdakilerden hangisi çocuk edebiyatının başlangıç romanı sayılır? Robin Crusoe.
Robinson Crusoe. Aşağıdakilerde, aşağıdaki eserlerden hangisi fantastik ya da postmodern masal diye tanımlanan ve ergenin dünyasına, sorunlarına seslenen türlere örnektir? Harry Potter. Eleştiri kavramının anlamı belirli bir bakış açısından yola çıkarak değerlendirmedir. İletişimsizlik hangi dönemin en büyük sorunudur? Ergenlik. Aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Çocuğun kitap seçme özgürlüğü olmamalıdır. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Ve kanala destekte bulunabilmek için de e, videomuzu be- beğeni atabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar.